Kankamla yepyeni bir videoya hep birlikte hoş geldiniz arkadaşlar. Doruk'un hiç normal olmayan hareketleri aslında çok normal olan hareketlerinden.
Kanka Super Bear Adventure'da kaçıncı videom?
Super Bear Adventure'da üçüncü videom.
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Çünkü Allah'ın düştü. Sen bittin şimdi bu videoda.
Ya biz ne diyorsun oğlum?
Bu videoda sana bir çakacağım göreceksin.
<laughs> ne, ne diyorsun?
Gel buraya. Seni yiyeceğim birazdan.
Lan ananı ne diyor?
Gel. Gel şimdi seni.
Hayır, hayır, kaç, kaç.
Gel buraya.
Hayır, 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 gelme, gelme, ananı, gelme, gelme, gelme. Dur ben seni göremiyorum şu an. Senin ananı. Lan senin üstünden atladım az önce.
Benim üzerimden değil o farenin üzerinden de. Kanka benim bu hesabım sence nasıl?
Bayağı iyi.
He bayağı iyi.
Kanka sen nereye istiyorsun, ben nereye istiyorum? Kanka dur bir. Saklanayım, sen bana vur.
Tamam kanka sen ben.
Kanka ne diyorsun? Kanka say, cidden say. Kanka say. Say, yemin et saydığını.
Tamam dur bir saniye öyle. Heh, tamam.
Ben.
Nerede oğlum? Ben, bende yok mu? Ben buradayım.
Kanka dur, kanka dur. Kanka bakma, bakma, bak. Tamam bak, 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 bak. Ya kanka baktım ya. Kanka baktım ya.
Kanka bakma oğlum.
Kanka baktım ya.
Arkandaki şeyler gözüküyor. Arkandaki şeyler gözüküyor.
Ne?
Arkandaki parıltılar gözüküyor oğlum.
Kanka tamam o zaman onlara bakma. La videoda olduğumu unuttum.
Akıllı çocuk. Sen sanıyorum.
Kanka dur, kanka dur. Ben tamam deyince, ben tamam deyince. Tamam. Tamam. Tamam aga. Şu an benim ekranım Şu an benim ekranımı görüyorlar. Tamam, şimdi bakalım Doruk'u izliyoruz. Doruk senin kamera modunda izliyorum şu an. Doruk'u izliyoruz arkadaşlar. Ben... Nereye gittin oğlum? Doruk ne, nereye gittin? Dur lan ben de biraz şey açayım. Doruk nereye gittin? Lan Ka- kanka neredesin?
Buradayım. Görmüyor musun?
Kanka görmüyorum, ekranım ters döndü. Ya kanka baktın değil mi ya ekranı?
Hayır.
Kanka baktın. Tamam ben seviyorum lan.
Sayıyorum harbi bak.
Seni gördüm.
Kanka tamam mısın? Tamam sen geliyorum.
Ya değilim oğlum.
Tamam sen geliyorum.
Ya oğlum değilim.
<laughs> Arkadaş. Lan oğlum burada, burada böyle bir şey var mıydı lan? Oha bilmiyordum. Bakalım neredesin?
Of çok kötü saklandım.
Kanka o ne? Kanka, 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 o ne?
Kanka beni asla bulamazsın.
Kanka, oh, kanka böcek.
Kanka sana saldırdı.
Kanka görünmez oldun. Kanka benim ekranımdan görünmez oldun şu an. Kanka neyse buradan çıkar.
Aa kanka bütün canları gitti.
Kanka ben ölümsüzüm.
Tamam.
Evet.
Ama bir tane şey var.
Ya
Kanka ben...
ya ya. Yine mi reklam?
Aa yine güzel bir yok.
Ya. Kanka başka bir oyun oynayak harbi. Evet arkadaşlar Doruk Doruk gitti.
Eşref Rüya'da. Hayır dur bak. Eşref Rüya'da Kadir var ya. Eşref.
Evet.
Eşref bak.
Ya bu ne Eşref Rüya'daki? <laughs> Ya bir git ya. Ya bir git. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Kanka ya o şarkı.
Nasıl dinledim? Beğendin mi şarkıyı?
Kanka bayağı mük bir şarkı olmuş. Kanka bak yeni bir şey gelecek.
Kanka yükseliyor.
Kanka Doruk dur.
Kanka.
Doruk Doruk bak. Oha oha oha.
Kanka bak ben açacağım.
Hayır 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 hayır. Lan senin. Ya bu mu bu mu?
Oğlum.
Oha.
Hayır.
O nasıl kostüm lan? Lan oha.
Tünel diyor ya, bizi tünelden soktu.
Sen nasıl çıktı?
Ama çok saçma.
Lan dur dur dur. Kanka dur.
Tünelden niye soktu? Böyle gitmemiz gerekmiyor mu? Soldan girmemiz gerekiyor.
Evet.
Bizi tünelden soktu.
Kanka bu.
Ay Emel, tünel bitmiyor.
Bana bu çıktı.
O zaman siz tekrar geri döndünüz.
Kanka dur. Bak sana çok güzel bir şey açacağım. Stranger Things. Bak Stranger Things.
Ya kanka bunu biliyorum ki.
Kanka ben Stranger Things izliyorum bu arada. Burada bu normalde yükseliyor ha.
Kanka ben zaten Stranger Things'i biliyorum.
Bence de.
Böyle yükseliyor ya. Ha.
Ya kanka editte yapılan şeyleri mi izliyor?
Bu öyle değil. Oğlum böyle o. Oğlum bu ne lan? Bak.
O senin.
Ta
Kanka o senin. Lan harbi o ne lan? Neyse ya ben ben e, şey arkadaşlarımla video çekiyorum.
On Göbekli Tepe'nin sırlarını merak Bak Göbekli Tepe'yi neyi saklıyor?
Kanka tamam. Açsana.
Göbekli Tepe'nin fotosu varmış.
Ay girmiyor.
Ya git.
Kapalı mı bu giriş?
Allah rahmetli olsun. Allah bilir.
Kendi öbür girişten almadan
Bakalım.
Çok güzel bir hamle arkadaşlar.
Ben, ben
Onun
Bakalım ben bilmiyorum.
Oğlum video olmadı. Video olmadı. Video olmadı.
Süreli kısa süreliğine. Bunu da böyle yapmışlar ya adamın biri
Aa.
Anne sesimi açabilir misin? Anne.
arabayla
Anne. Sesimi biraz açabilir
Ya arkadaşlar video olmayacak ya. Yetmeyecek video.
e, bir yol açıyorlar.
Video olmayacak. Ya oğlum ben Minecraft videosu atacaktım ya. Tak, takipçilerime demiştim atacağım diye. Ben bugün Minecraft videosu. Kanka ananı. Yok video olmadı.
Kanka delimini yazıyor mu?
Ne?
Delimini yazıyor.
Kanka deli mi ne ne ya?
Kanka sen bunu biliyor musun?
Onlar
Biliyorum.
Ha, dur çok iyi bir şey açacağım sana.
Onların biri o zaman.
Sana tam sana uygun bir şey açacağım.
Yani trafik
Ha, kanka bak. Kanka iyi bak. Kankamla benim uyumum şey. Bak kanka bak. Çok iyi. Aa gol attım. Kanka çok iyi.
Kanka oraya bakmıyordum.
Kanka dostumla benim. Kanka ne yapıyordum ha?
Çalışan gönderdi.
Dostluk bunu gerektirir Mert. Ben ona duygumu veriyorum ama böyle olmuyor. Ben de o yüzden ben de ondan alıyorum.
Güzel yer aslında.
Neyse arkadaşlar bye. Görüşürüz.